Selam. Ya benim galiba büyük bir sorunum var. O da şudur ki ben kitap almadan duramıyorum artık D&R indirimlerinden dolayı. Birazcık şey yapayım da dik duramıyorum. Neyse. D&R indirimlerinden dolayı ben kitap almadan duramıyorum. Bugün de buz pateni kursum vardı ve kursum 8'de başlıyor. Dersim 2'de bitti. Kursa kadar ne yapacağım diye düşünürken bizim buradaki indirimli mağaza, işte İzmir'deki indirimli mağaza Forum. Forum'da var sadece. Forum Bornova'ya gideyim dedim çünkü kursuma yakın. Hem giderim kitap bakarım, belki bir şeyler kalmıştır. Alırım çünkü asla duramıyorum almadan. Ondan sonra hem de dedim hani bir bakınmış olurum. Neyse rujum da çıkmış ama onunla mı uğraşacağım? Öyle yani bir bakınmış olurum dedim. Işık da o kadar kötü ki. Neyse böyle tutunca iyi. Gittim 4 tane kitap aldım. Yani artık zaten sosyal alanda çekemem anksiyetem de kalmadı. Çekim de yapıyorum rahatça. Karşımda balıkçı var. Yani eve gideceğim gerçi de çok yoruldum. Çünkü koşarak başka bir AVM'ye gittim. Orada vardır diye kurs çıkışı ve kursum 9'da bitiyor. Benim 1 saat mesafede 1 saatte olmam lazım. Daha kısa sürede hatta. Olamadım tabii ki, yetişemedim. <laughs> Yarın bir daha deneyeceğim. Neyse. Aldığım ilk kitap These Violent Delights. Ben bunun ikinci kitabını başta alacaktım. Sonra arkadaşlarım beni vazgeçtirdi. Dedi ki yani ilk kitap yok, niye ikinciyi alıyorsun dediler. Almadım ve ikinci şu an yok. İlk var, birinci kitap vardı sadece. Ben de aldım. Belki ikinciyi de bulurum umuduyla bir yerden bir gün. Hayırlısı. Bulacağımı düşünüyorum ama. Sonra bunu aldım. If You Still Recognise Me. Recognize Me. Asla telaffuz edemiyorum. Neyse. Bu da böyle şey, ya ilgimi çekti açıkçası. Birazcık genç kurgu bir kitap. Uzak mesafe arkadaşına açılmaya çalışan bir kız ve en yakın arkadaşı geri dönüyor, kafası karışıyor, bir şeyler oluyor falan gibi anladım. İçinde böyle mesajlar falan var. Dur bulursam göstereceğim. Şu şekil. Açamıyorum. Şöyle mesajlar falan var. Bana çok tatlı geldi. O yüzden alayım dedim. 90 liraydı. Bir de kapağı falan da çok tatlı. Parlıyor falan. Sonra yine aklımda kalan bir kitap vardı. <clears throat> Şu. Saint X. O çok aklımda kalmıştı. Almadığım için son anda çıkardım şeyden, çantamdan. Geçen sefer. Gittiğimde buldum. Alayım bari dedim. Çünkü indirimde yani. <laughs> Ve bunu yurt dışında çok övdüler. Konusu da çok ilgimi çekti. Ablası küçükken tatilde öldürülüyor. Saint X'te. Saint X nerede peki acaba? Karayip Adaları'ndan birinde. Orada öldürülüyor kızın anladığım kadarıyla ve sonrasında ablasının ölümünün nedenlerini mi araştırmaya çalışıyor? Öyle bir şey. Çok ilgimi çekti. Hatta şu an hemen okumak istiyorum. Muhtemelen vize haftam olduğu için şu an hemen okumak istiyorum. Çünkü vize haftamda her şeyi yapasım geliyor. Ders çalışmak hariç. O yüzden muhtemelen bu akşam başlayacağım, biliyor musunuz? Yarın da boş günüm. Muhtemelen yarın ders çalışmak yerine tüm gün bunu okuyacağım. Ve haftaya bir haftada bütün sınavlarımı aradan çıkarıyorlar. Ve ben daha hiç ders çalışmadım, biliyor musunuz? Hep böyle işte kitaplara mitaplara baktım. Kitap aradım. Gezdim.
Tozdum, kurslara gittim. Ne diyeyim ki? Yani neyse, ben artık kendime bir şey demek istemiyorum. Son kitabı da göstereyim. Son kitabım da The Inheritance Games. Bu zaten çok ünlü bir kitaptı. Ve hani bayağı övülüyordu falan. Ben de okumayı çok istiyordum. Türkçe'ye de çevrildi aslında ama ben almamıştım. Çünkü Türkçe kitaplar bana gereksiz pahalı geliyorlar şu an. Yani ince kapak kitaba niye 200 lira vereyim? Ne bileyim ya, bence çok pahalı. Ben bu aralar kitap almaktan gerçekten hiç hoşlanmıyorum. O yüzden de bu indirimde kafayı yedim. Çünkü bence kitapların hak ettiği paralar bu aslında, bu paralar yani 90 lira, 40 lira. Bunların hepsi 90 liraydı bu arada, söylemedim muhtemelen ama 90 lira, 40 lira bence böyle olmalı yani. Rezillik. Neyse. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Şu an çok mutluyum çünkü bir sürü kitabım var ve bana uzun süre yeteceğini düşünüyorum. Daha da istediğim birkaç kitap var da onları kıstıracağız bilmiyorum. Neyse. Biraz da konusundan bahsedeyim. Ama ben Inheritance Games'in konusunu çok bilmiyorum. Ya kıza galiba çok zengin birinin mirası kalıyor anladığım kadarıyla. Ve nedenini asla bilmiyor diye biliyorum. Yo, biliyormuş. Ama o hariç kimse bilmiyormuş. Kız biliyormuş da. Bir de erkek kardeşler var galiba bu ölen kişinin yakınları. Ama bütün maaş kıza kalıyor falan gibi bir şey biliyorum. Yo, bir oyun mu var? Neyse. <laughs> Neyse yani. Öğreneceğiz. Beraber okuyup beraber öğreneceğiz. Muhtemelen siz biliyorsunuz. Ama neyse. Saint X'i de söyledim. If You Still Recognise Me'yi de söyledim. Ben These Violent Delights'ın konusundan hiç bahsetmemiştim. O da şey Romeo ve Juliet'in galiba bir retelling'i gibi bir şey olması lazım. Juliet ve Romeo mu vardı? Roma vardı. Aynen. Bunlar iki büyük çetenin başları ve birbirleriyle rekabet ediyorlar. Sonra güçlerini birleştiriyorlar. Öyle bir şey. Benim konu hakimiyeti inanılmaz değil mi? Ama ben şeyi sevmiyorum. Kitap okumadan önce hani kitap hakkında bilgi sahibi olmayı çok sevmiyorum. Hatta bilgi sahibi olduğum kitapları da genelde okumuyorum. Mesela okuyamıyorum yani, içine girdiğimde hoşuma gitmiyor. Çok ünlü Folk Affair serisi vardı ya. Ben onun birinci kitabına başladım mesela. Okudum okudum. Gerçekten de güzel bir kitap. Okuması da zevkli. Ama biliyorum ya olacak her şeyi. Yani her şeyi bildiğim için hiç zevkli gelmiyor. Ya mesela filmlerde ben tekrar tekrar izlerim bütün filmleri. En sevdiğim filmleri. İşte ayda bir benim High School Musical maratonum vardır. 2 ayda bir falan Twilight yaparım falan. Böyle çok sevdiğim, tekrar tekrar izlediğim filmler vardır. Ama Kitaplarda olmuyor. Yani tekrar tekrar okuduğum kitaplar da var. Ama ben hiç bilmeyerek içine girmeyi seviyorum. Ben tuhaf bir cinsim. Öyle de bir cinsim. Neyse. Biraz dinlendim galiba. Eve geçeceğim. Kitaplarım da bu kadardı zaten. Alışveriş yaparsam daha ekleyeceğim.
Selam. Şimdi şöyle önümde yemeklerim var ve bir yandan da yeni aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Bu yemekleri yerken. Yani küçük bir mukbang <laughs> videosu olacak aslında. Pipetim de kırılmış ama yapacak hiçbir şey yok şu an. Neyse. Hem küçük bir mukbang videosu olacak hem de işte yeni aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Çünkü birazcık heyecanlıyım bu kitaplar konusunda. Bugün benim normalde Bornova'da bir etkinliğim vardı. Etkinlik sonrasında da işte arkadaşımla buluşacaktım. Daha doğrusu o kesin değildi. Samet yazdı. Benim canım. Eğer önceki alışveriş videosunu izlediyseniz tanıyacağınız canım D&R indiriminden tanıştığım biricik arkadaşım. O da işte Forum Bornova'ya gidiyormuş kitaplara bakmaya. Yetişirsem geleyim falan dedim ama yetişemedim çünkü benim etkinliğim uzun sürdü. Denk gelemedik. Gideceğiz ama bir daha beraber. Yani muhtemelen bir alışveriş videosu daha sizi bekliyor olacak çünkü ben asla kendimi durduramıyorum. Otokontrolüm yok şu an bu D&R indirimlerinden dolayı. Neyse, Samet gitmiş. Orada güzel kitaplar bulmuş ve iki tane 40 liralık kitabı bana saklamış bir yere. <laughs> Hiç etik değil biliyorum ama yapacak bir şey yok. Neyse, saklamış bana sağ olsun. Ben de onları hem almaya gittim hem arkadaşımla biraz bakarız diye düşündüm. Ve o sırada iki kitap daha buldum. Yani totalde 4 kitaplık bir alışveriş daha yaptım tabii ki. Çünkü ben asla otokontrol olmayan, kendini durduramayan biriyim. Şimdi biraz bu kitaplardan bahsedeceğim yemek yerken. <laughs> Yemek videolarını da izlemeyi çok seviyorum bu mukbang tarzı videoları ama kendim hiç yapamıyorum. Yani kendim yapınca çok hoşuma gitmedi. İnşallah izlerken hoşuma gider de bunu editte silmem. Neyse. Şimdi ilk kitabımız Samet'in bulup sakladığı, teşekkür ederim Samet, Antkind diye bir kitap. Anladığım kadarıyla bu kitabı yazan kişi şeymiş, Eternal Sunshine of the Spotless Mind diye bir film vardı ya, şey diye çevrildi Türkçe'ye. Neydi?
Sil baştan, ha sil baştan diye çevrilen bu sanat eserinin yazarıymış. Çok başarılı böyle Oscar kazanmış filmlerin yazarıymış kendisi. Bu kitabın yazarı. Ve bu kitapta bir film kritik, film eleştirmenini anlatıyor. Film eleştirmeni 3 ay komada mı kalıyor? Öyle bir şey sanki. Yok, 3 ay boyunca bir film izliyor ve harika bir film mi? Ya öyle bir şey tam hatırlamıyorum ama ve bu filmi bulmaya çalışıyor kitap boyunca. Anladığım kadarıyla çok komik bir kitapmış diye duydum. Tamamen TikTok'tan aldığım bilgilerle sizinle konuşuyorum şu an ama çok komik ve çok güzel bir kitapmış diye duydum ve Samet 40 lira deyince hemen koşup aldım. Sağ olsun Samet benim için bulmuş. Harikasın Samet. Edindiğim en iyi arkadaşlıklardan biri diyebilirim. Hani kitap alışverişi yaparken böyle bir arkadaşlık edineceğimi hiç düşünmezdim. Ve yine Samet'in bulduğu bir kitap. The Miniaturist diye. Kapağında Anya Taylor-Joy var ve Samet'in yorumu da şuydu. Anya Taylor-Joy'u görünce iyi olacağını düşündüm ve aldım. <laughs> 1686'da geçen bir kitap tarihi olarak ve kız işte evleniyor biriyle anladığım kadarıyla. Evlendiği kişi ona yaşadıkları evin bir miniatürize halini mi hediye ediyor? Öyle bir şey. Gizem gerilimmiş galiba. Birazcık fantastik öğeler de var sanki içinde ama emin değilim ve bu miniatürleri yapan kişinin bu aile üstünde yüksek bir güce sahip olduğunu falan öğreniyor. Bayağı arkasını okudum, bayağı değişik, bayağı ilgi çekiciydi. Bu sefer size güzel anlatabilmek için bayağı iyi hazırlandım bu arada. Kitapları bayağı bir araştırdım. <laughs> Neyse, devam edelim. Bir de şu var. Şimdi elimle tutayım kitapları. Şey elimle, pis elimle. <laughs> The Christie Affair. Ben bunu dolaşırken buldum ve inanılmaz heyecanlıyım bunu bulduğum için. Çünkü bu inanılmaz güzel bir kitap. Ben bunu bayağı gördüm. Ve çok hoşuma gitmişti. Hep almak istemiştim İngilizcesine. Ve buldum. Ve bu da 90 liraydı galiba. 90 liraydı. O yüzden çok heyecanlandım. Kitap şunu anlatıyor. Agatha Christie'yi biliyorsanız ünlü gizem yazarı. Bir ara 11 gün mü ne kaybolduğunu duymuş olabilirsiniz. Bu kayıp olduğu süre de galiba Pera Palas'ta kaldığı zamanı içeriyor olması lazım. Çok emin değilim ama kocasının kendini aldattığını öğrendiği döneme denk geliyor.
Bununla alakalı bir roman yazmış ve gizem gerilim romanıymış. Herkes inanılmaz övmüş. Bir tane oyuncu var. Reese Witherspoon mu? Öyle bir şey, adını unuttum sanırım. Ama çok severim. O da kitap kulübüyle bu kitabı okumuş hatta ve bayılmış. Yine TikTok bilgilerim. TikTok'tan <laughs> gördüm. Vallahi yani bayağı gerilimli bir kitap gibi duruyor ve çok heyecanlıyım. Ayrıca kapağı da inanılmaz güzel. Gördünüz zaten ama çok hoş yani. O yüzden bu galiba şu aralar en heyecanlı olduğum kitap okumak için. Yani çok merakla bekliyorum. Bakalım. İnşallah beklentilerimi karşılar. Çünkü normalde ben bu tarz kitaplar pek okumuyorum. Ama şu an İngilizce'de indirimdeler ya. O yüzden şans vermek istedim. Ve en heyecanlı olduğum, ya konusu açısından değil ama ben bu kitabı zamanında Mavibahçe'deki D&R'da çok görüyordum. Ve böyle ciltli miltli inanılmaz büyük, inanılmaz güzel tasarımlı bir kitap. Yakın zamanda da Türkçesi basılmış olması lazım. Çok emin değilim ama merak etmeyin, elimi sildim bu arada az önce. <laughs> Kitaplar hakkında endişelenen varsa, ki ben çok endişelenirim. İç kapağına hiç bakmadım bak. Ha, düzmüş. Şöyle kırmızı. Gerisi düz. Üstünde şöyle silik bir ateş var ama muhtemelen göremeyeceksiniz onu. Çünkü ben bile çok zor gördüm. Neyse, çok güzel kapaklı ve yine TikTok'ta sık gördüğüm bir kitaptı. O yüzden çok okumak istiyordum. Bu özel bir kültürü anlatıyor bildiğim kadarıyla ama o kültürün adını unuttum. O yüzden söyleyemiyorum. <laughs> Neyse ama bir hafif aşk romanı galiba. Zaten YA'ymış anladığım kadarıyla. Bu da şey, aynı oyuncunun kitap kulübünden galiba. Evet, aynı oyuncunun kitap kulübüyle okuduğu bir kitap bu da galiba. Az önce Christie Affair için söylediğim. Yine işte şu anladığım kadarıyla. Ya bu kitap da çok böyle ilgi çekici, çok güzel bir kitap. Bu arada bölümlerin içine bakar mısın? Çok tatlı. Bir de ciltli haliyle 90 lira olunca çok almak istedim. Bu böyle genç bir kız ve yaş farkı vardı galiba çocuklar aralarında, hani romantik ilişkideki. Çok da emin değilim şu an. Az önce bayağı bir baktım, araştırdım. Aklımdan uçup gitmiş yani. İnanamıyorum şu an. Dur bakayım. Ojibwe kültürü öyle bir şey. Ailesinde bir şeyler oluyor kızın. Annesine bakabilmek için kız galiba okulu falan bırakıyor. Sonra Jamie diye biriyle tanışıyor. Kardeşinin hoki takımında. Aşık oluyor ona.
Sonra bir cinayete şahit oluyor kız. Evet, bu gizem gerilimdi işte. Tamam, hatırladım. Bunu bayağı sevmişlerdi gizem gerilim kitabı olarak. Bayağı böyle FBI araştırmasına falan dahil oluyor kız. Göreve gidiyor. Oo, bayağı iyi. Bayağı merak ettim şu an. Evet. Yani bunları okurken muhtemelen zaten yanımda olacaksınız. Çünkü vlog çekeceğim diye tahmin ediyorum. O yüzden yani şu ve şu benim şu an inanılmaz merak ettiğim kitaplar ve diğer ikisi de Samet olmasaydı muhtemelen asla fark edip almayacağım kitaplardı. Buradan Samet'e tekrar teşekkür ediyoruz. Harikasın. Böyle Çınar'la gittik arkadaşımla. Dedim ki şuraya gitmemiz lazım. Samet oraya koymuş kitapları. Tamam falan dedik, gittik. Aa, bulduk kitapları. Bir de o kadar güzel saklamış ki. Benim bulmam 5 dakikamı falan <laughs> aldı. Ve tek bir yerde yani hani. Ondan sonra tek bir rafta. Neyse. <laughs> Harikasın. Arkadaşım şey dedi, o istifçilik falan da girmiş sizde falan dedi. Tabii dedim, biz dayanışma yani. Zaten ben yetişebilseydim Samet kitapları direkt bana verecekti. <laughs> Ben yetişemediğim için böyle kötü yollara sokmak zorunda kaldım Samet'i. Neyse, teşekkür ederim. Muhtemelen bu videoda bu kadar olacak. Önceki izlediğimi de, önceki çektiğimi de koyacağım. Çünkü totalde 8 kitap olmuş oldu. İkinci postada aldım. Biraz onlardan da bahsetmiştim. Yani bu kadar olacak diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen daha fazla alışveriş yapacağım çünkü almak istediğim kitaplar çok fazla. Daha alamadığım bir sürü kitap var ve Samet'le sürekli gideceğimiz günü planlayıp duruyoruz. O yüzden daha çok alışveriş için, <laughs> daha çok İngilizce kitap için ve bu kitapların vlogları için abone olursanız çok mutlu olurum.